Ben sabahtan beri
Ateş yapıyorum.
İyi tamam.
Gidip bakacağım. Canı gönülden
Ha? La gördün mü ayakta? Dedim ki Oğuzhan sen bir de bizim hayvanı gör. Çok yükseldi. Dün gördüm. Meğer bu.
Tamam ben dedim sana minder getiririm ottu. Minder.
Evet. Gel. Etleri çek. Etleri al. Emicemi çek.
Evet efendim. İyi bayramlar diliyorum. Evet. Et tartma bizde. Doğrama, parçalama, asma görevdeyiz. Oğuzhan Dabak'a selamlar.
Aleykümselam.
Ekip arkadaşlarımız.
Mehmet Ali Laf.
Güfte, beste.
Böyle çok şey yapmaya gerek yok.
Allah sizi kendisine yakınlaştırsın.
Dün yayınladım abi.
Patlamış bu ya. Bir şişmeyecek. Bunda hava var herhalde.
Ahmet abinle beraber çek.
Hava alıyor ya, şişmiyor.
Bu, bu gitti ya.
O boğazında bir yerde delik mi var?
Bu şişmeyecek.
Bir yerde
Bir yerde var.
Ondan
Ha.
Öyle şey etmiştim.
Çay faslı.
Aynen.
Bayram sonrası şey <laughs> kesim sonrası hayvanı.
Tabii. Alıcıdan
Kurban bitti.
Ahmet sen danalar eşiz mi ya? Aynı eşiz ya.
Bizim arkadaş grubunun yaş ortalaması.
<laughs> Herhangi bir yerden dikeyi beş saniye çekiyorsun. Ondan sonra yataya geçiyorsun. Bu da YouTube'daki değerli kardeşlerimiz için bu video.
Oy.
Evet, ayırma işlemi.
Ne kadar sınıf öğretmeni olsan da
Amca bayağı bir kalın olacak ya, genişte çaplı.
Gelirsin, burada bir et ayırırsın.
Sen arkadaşlar bu işte önemli olan hakkaniyetli olmak.
Bu işin raconu budur.
hangi mesleği yaptığınız hiç önemli değil.
Hiç önemli değil.
Dün dördüncü sınıflara derse girerken bir bakmışsınız bugün.
Etin başındasınız. Hayat sizi nereye getirir bilemiyorsunuz.
Mehmet Ali Hocam ne zaman yeriz tahmin etleri?
Bir. İki saat sonra ağzınızın içinde bir et. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Dinlendirmeyecek miyiz hocam eti?
Bazı dinlendirilmeyecek etler var. Onlar tatlı anında yemek.
Evet. Karadeniz Kitap Basın A Ş Selim Dabak.
Evet.
Etin, etin ustası. Görüşlerinizi alalım Selim Bey.
Et burada Cahit Bey.
Ney var? Edecek bir günde kalkmışlar.
On parmakta on marifet biliyorsunuz.
Selim Selim.
Bu ne oldu?
Ali amca bu payı kendine ayırdın herhalde.
Şu. <laughs> Tam bu, bu burada ayıklandı.
Bunu burada ayıralım.
Senin işini diyorlar, yeni
Selim Bey daha pişmedi etler.
Şaşırıyoruz bazen.
Evet. Giriş gelişme sonuçta gelişmedeyiz. Sonuç ne zaman hocam?
Sonuç, sonuca daha var ya. Cuma'dan sonra.
Cuma'dan sonra.
Cuma'dan sonra.
Arkadaşlar bin beğeniye bunu ağzıma atarım. Hiç. <laughs>
Ha buradan aşağı in.
Şey ki.
Ha. Oradan aşağı in.
Gençler, bundan sonrakini ayrı koyacağız. Oğuzhan'ım.
Tamam.
Kaburgalar geldi ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, Cahit'cim bu zamana <laughs> kadar biraz video çekti. Allah razı olsun ondan. Ee, duşumuzu aldık. Zaten hain kanlanmıştık. Yani her yerimiz kokuyordu.
Allah'a şükür.
Cahit'cim çok dokunmadı ama olsun. <laughs> Sonra bir cuma namazı, sonra bir cuma namazı patladı.
İnce dokunuşlar.
<laughs> Şimdi cuma namazını kıldık. Öyle.
Akanzi.
Şimdi de arabadan bir şey almaya gidiyoruz. Şu sandaki paketler.
Et ne zaman pişecek ya?
Etme et. Yarım saat bir saati vardır. İnşallah yeriz.
Vallahi o kadar o kadar çalıştık sabahtan beri.
<laughs> Aynen aynen. Evet, burada da at. Sona. Büyük ihtimal sonadır. Yeğenimin ayakkabıları, yeğenimin ayakkabıları, ablamın çantası. Köy yolu. Evet arkadaşlar. Bir güncelleme yapmaya geldik. Ee, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Bugün e, şu an günün ortasındayız, saat dört. En az, abartısız, en az altmış bardak çay doldurdum. Ee, seksen bile olabilir. Ama yani çok abartmamak için altmış diyeyim dedim. Hadi sizi kırmayayım, hani Oğuz gerçekten mi <laughs> dememeniz için. Ben çay doldurmayı seviyorum, o yüzden e, çay doldurma görevini üstlendiğim için de gayet mutluyum. Ee, biraz yorulduk. Şimdi saat dört, abdest alacağım. İkindi namazını camide kılacağız. Ondan sonra babamla kabristana geçip Kur'an okuruz. Devamında ne yaparım bilmiyorum. Instagram için video atmayı düşünüyorum. İnşallah onu editlerim bugün. Ee, editleyip ondan sonra atarım. Zaten edit için çok uğraşmaya gerek yok. Öyle. Ve arkadaşlar e, bahar alerjim. Allah şükürler olsun. E, bir de maşallah demeyi unutmayın. Bahar alerjim olmadı. Şu an iyi yani. Ya sabahleyin böyle bir e, gözlerim kaşınabiliyor veya burnum böyle bir hmm, sanki bir şişiyormuş gibi içeride ödem oluyormuş gibi hissettiriyor ama çok şükür bir sıkıntı yok. Tamam, hadi görüşürüz.
Oluyor. Şimdi ben ne desem?
Buraya geldi, dibime geldi, annesinden ayrıldı. Anne. Birazdan gelecek. Bak bak kabartıyor. İşkillendi. Sinirlendi şu anda. <laughs> Bir şey yapacağımı zannediyor. Bak ölüyor. Aa bak bir tane de küçük.
Yok. Anne gidiyor. Hadi.
Gidiyor.
Ya Rabbim ya. Hepiniz dolanmayın.
Hocam <laughs> şey diyoruz ki şimdi üç sefer atacağız hocam.
Antalya kumsal ya kanka.
üç arabayla üç kere gittik mi do- şey bitiyor.
Aynen.
Ama birisi bir tane fazla atacak.
Tek bir tane kaldı.
Ha. Biz de dedik ki hayır.
O da ben atacağım. Ona da ben atacağım.
Biz dedik ki şimdi Ahmet gidiyor hocam. Biz bunları dolduracağız. Biz bunları doldurup gittiğimiz zaman bu geri dönmüş olacak. Osman hocam bunu dolduracak. Biz boşaltıp gelene kadar bu son seferi atmış olacak zaten.
Hayır, ben o çocuğa öyle bir şey yaptırmayacağım. O yüzden ben gidip atacağım.
Çünkü sen zaten Oğuzhan abi sonradan geldin. Bir zahmet sen at. Biz
<laughs> Benim o sıra, ben o sıra çok meşguldüm.
Oğlum adam adam yapmak zorunda değil yani.
Doğru.
Aynen.
Adama gelip de şey taşıyacak şimdi.
İşte görüyor musun? Adam gibi adam.
Bu da tezek atıyor işte. Anca tezek atıyor.
C K, C K ile tezek atan.
<laughs> Calvin Klein.
Kombine bak. Köye gideceğiz. Çok güzel yer, manzarası o biçim. Çok güzel fotoğraflar çekiliriz. Ak sabahında tezek taşıyorum. Böyle bir şey yok.
Ha?
Şuna bak. Dayı bak. Şunu şuna koyuyor.
Ha?
Kapanı geliyor. Kapanı geliyor. Kapanı geliyor.
İyi, olur.
Kapanı.
Olur.
Başına dedim bir bir tek bir şey koyalım ki lazım olur. Kuruyanlara da koyalım. Fidan getirir dikersek.
Yeşil. Ben niye göremedim onu ya? Biz bu
Benim benim üç I Q kuzenim ormanı ateşe veriyor.
<laughs> Biz buna geven diyoruz. Geven yakılıyor şu an.
Reis, dumanda sinek olmuyordu değil mi?
Geven yakıyoruz. Aynen.
Ama üstün leş kokacak.
Kokursun, sinek gelmesin mi?
Ama yine de şey olacak. İnşallah yanmayız yani. Aman Allah'ım. Cahit yanarsak, yanarsak sen sorumlusun.
Türkiye'yi yakacağız.
Burada bir verici var.
Ama vermiyor.
Ama gerçekten vermiyor yani. E, internet burada da az çekiyor. Yani niye bunu buraya koymuşlar ben tam çözemedim. Şöyle biraz da kendime tutayım. Şöyle gidelim. Güneş nerede? Güneş burada. Şurada bir köy var. Cenker. Bir yol. Burada bakın hala karlar var. O şekilde manzara böyle yani. Ha, buraya biz Arınsel diyoruz. Arınsel. Evet. <laughs> Köyümüz burada. Şurada bir tane taş var. Ne bilmiyorum. Burada çamlık var. Hı hı, görüyorsunuz. Size tanıtayım. Şurası da Sivri dediğimiz büyük tepe. Biraz daha ilerleyelim. Köyümüzün.
Köyümüzün de yukarıdan böyle görüntüsü bu şekilde.
İşte orası. Berkay düşün. Kışın biz köye geldiğimiz zaman o kırmızı yerden o kırmızı yerden daha orman gözüküyor ya.
Ha?
Berkay bir taş fırlatsana. Aha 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 çıktı videoda.
Aha da nasıl da zıplıyor.
Sırf bonfilelerini yediklerim.
Ne kadar tatlı gidiyorlar la, zıplıyorlar.
Videoları bana da atın ha.
Tamam.
Güzel bir.
Ana.
Bak şimdi karşıda daha güzel görünecek. Aynen.
Ya ulan o, o evde <laughs> o evde kuymak yediğimi bile hatırlıyorum.
Ay. Evet. Bizimkiyle <laughs> yemek keyfisi. Yerim onu. Bu seneki tantuni.
Bileklerimi çekme kız.
Yok, çekmiyorum. Hepsinin farkındayız.
Dindar uşak, ona dikkat et.
Tamam. İkinciyi, oğlum ikinciyi de yok etmen lazım. Çıkıyor muyum Cahit? Geliyor değil mi? Var bir şeyler. Gözüküyor.
Alttan tutma hocam.
Niye?
Elin yağlanacak.
Var mı? O kadar mı yağlı?
Belli olmuyor mu?
Belli oluyor. Oğlum. Tamam, sıkıntı yok. Ha.
Şifalı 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 lahmacun.
Oğlum acı.
Gel baba.
Hmm.
Ne yiyeceksin? Vlog atarsan beni de at, beni atma da yani elini al.
Evet. <laughs> Biliyorum yenge.
Bilemiyorum yani. Evet, görüyorsunuz.
Acı pastım.
Anlatmaya gerek yok.
Ha, o senin.
Tamam.